Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam edelim. Şimdi bu iki butonumuzu apartman yöneticisi yap ve apartman yöneticiliğinden çıkar kısımlarını aktif edelim. Bunun için arkadaşlar apartman yöneticisi yap butonuna çift tıklıyorum ve Client'ine gittim. Burada Client'inde arkadaşlar aslında basit birkaç kod yazacağız ve bu işlemi gerçekleştirmiş olacağız. Bunun için öncelikle kullanıcı tablosuna gidiyorum veri tabanımızdaki. Burada veri tabanımızı yukarıda tanımlamıştık bakın. Şurada. Bu bizim veri tabanı bağlantımızın kodu ve bütün metotların içerisinde kullanabiliyoruz. Kullanıcı veri tablomuza gittim. Veri tabanındaki güncelle ismini verdim değişkenle. New dedim. Güncel kullanıcı dedim. Parantezlerimizi açtım, kapattım. Yani burada bir kullanıcı veri tabanındaki kullanıcıları çağırdım. Daha sonra arkadaşlar var diyorum. Var değişkeni oluşturuyorum. Seçilen diyorum. Seçilen ismini verdim değişkenimize. Eşittir dedim. List box 1'in içerisinde select item özelliği var arkadaşlar. Selected item özelliğiyle şuraya listelenen apartman sakinlerini, apartman adında mesela Kardelen apartmanıydı. İçerisinde yaşayan kişileri listeliyorduk. Burada üstüne gelip tıkladığımız zaman burada seçili olanı, yani hangisini seçtiysek select item bunu alıyor. Select item özelliğiyle seçili olanı aldık. ToString'ini getirdik. Ve bu değişkenin var seçilen değişkenin içerisine atadık. List box'ın içinde seçtiğimiz değeri. Daha sonra arkadaşlar var diyorum. Tekrar bir değer oluşturuyorum. Değer diyorum ismine. Değişken oluşturdum. Burada da arkadaşlar şunu yapacağız. Şimdi biz buradaki değeri aldığımız zaman şuradaki bütün değerleri seçiyor. Yani şurada belirtmiş olduğumuz işte TC kimlik numarası, adı, soyadı, bunun hepsini getiriyor bize. Ama biz burada bir sorgu yapabilmemiz için, seçilen kime ait olduğunu sorgulayabilmemiz için sadece TC kimlik numarasına ihtiyacımız var. Bu da ilk baştaydı. Yani birinci sırada TC kimlik numarası geliyor ve TC kimlik numarası 11 haneli. İşte buradan yola çıkarak sadece bu değeri alabiliyoruz. Nasıl alacağız? Var diye bir değişken oluşturdum. Değer ismini verdim. Yukarıda seçilen, bu list box'ta seçtiğimiz kısımdaki seçilen dedim. Substring diye bir kodumuz var arkadaşlar. Substring arkadaşlar kaçıncı sıradan, mesela şurayı bir metinsel yazı olarak düşünün. Mesela şurada diyebiliriz ki sıfırıncıdan başla 10. Değere kadar bana değerleri getir. Yani mesela 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Yani biz 0 ve 10 yazdığımız zaman bize şu aradaki değerleri getirmiş olacak. Sadece bu değerleri alacak. Substring bu işe yarıyor. Hemen göstereyim. Parantezimizi açtım. 0 dedim, virgül dedim, 11. Bize seçilen listenin başındaki 11 haneye kadar 11 karakterli metni al dedim. Bunu niye 11 karakterli yaptım? TC kimlik numaraları 11 olduğu için arkadaşlar. Bunu aldım bu değeri. Daha sonra var dedim. Tekrar bir değişken oluşturuyorum. Gelen kullanıcı. İsmini verdim değişkenimize. DB ile veri tabanımıza bağlanıyorum. Kullanıcı tablosuna gidiyorum. Nokta diyorum, where diyorum arkadaşlar. Daha sonra parantezlerimizi açtım. X öyle ki diyorum. X nokta ne ile kontrol edeceğiz? TC kimlik no ile. TC kimlik no eşit eşittir şuradaki değer. Burada artık 11, ilk 11 haneye aldığımız zaman TC kimlik numarasını almış olacağız. Bu değeri burada eşitleyeceğiz. Ne ile eşitleyeceğiz? Veri tabanımızdaki TC kimlik numarasıyla eşit mi? Şuradaki gelen değer. Eğer eşitse, yani doğruysa first or default'ta bul getir dedik. Kullanıcımızı şimdi bulduk arkadaşlar. Daha sonra yapmamız gereken şu. Gelen kullanıcı nokta diyorum arkadaşlar. Burada role gidiyorum. Rolü seçtim. Eşittir dedim. Ne yapacak arkadaşlar burada? Yönetici yapacağız. Veri tabanımızda yöneticimizin ismi var. Neymiş yönetici ismi? Execute edeyim arkadaşlar. Mesela bakın burada yönetici ismi. Bunu alıyorum. Buradaki isimle aynı olması lazım. Çünkü şurada kontrollerinde logindeki kontrollerde o şekilde yapıyorduk arkadaşlar. Bakın buradaki gibi yönetici mi diye. Buradan kopyaladım. Geldim. Gelen kullanıcının rolünü yönetici yaptım. Daha sonra noktalı virgülle kapattım. DB diyorum. Save change dedim. Kaydettim. Artık hangi kullanıcıyı seçip o butona bastığımız zaman o yönetici olacak. Şimdi bir de bunu yöneticiden çıkar kısmını yapalım arkadaşlar. Aslında şuradakilerin hepsi aynı olacak. Hiçbir değişiklik yok. Şurayı sakin yapacağız. Sakin tam olarak şurada sakin girişimiz vardı. Giriş yapa geliyorum. Bakın şunu buradan burayla birebir aynı olması lazım buradaki yazım. Çünkü kontrollerde bu string'e göre karşılaştırma yapıyor, kontrol ediyor. Geleceğim. Burayı sakin yapacağım. Şimdi deneyelim arkadaşlar. Uygulamamızı ayağa kaldırıyorum. Şuradan da hemen bakayım. Bir tane şöyle bakayım. Sakin varmış. Evet. İsmi neymiş bunun? Ahmet Kaan'mış. Tamam. Bunu yönetici yapalım. Daha sonra da sakin yaparız. Hemen giriş yapıyorum. Daha sonra 1 diyorum arkadaşlar. Devam ettik. Hemen şuradan geliyorum. Kardelen apartmanı dedim. Bakın Ahmet Kaan. Neymiş? Sakinmiş. Bunu işaretliyorum. Apartman yöneticisi yap dedim. Şimdi bir yenileyelim. Şöyle değiştirelim. Bakın artık yönetici oldu Ahmet Kaan. Rol kısmı yönetici. Yani yönetici girişinden giriş yapabilir artık.
Bunu şu şekilde deneyelim arkadaşlar. Bunun şifresi neymiş? Ahmet Kağan'ın. Hemen bakıyorum şifresine. 2'ymiş. Tamam. TC kimlik numarası kaçmış? 39 olanmış. Yok, 39 değil. 39 muydu? Şöyle execute edeyim arkadaşlar. Burada da güncellendi bakın. Sakin kısmı. Evet, şu kısım ikincisi. Şifresi 2'ymiş. Son 39'muş. Hemen bunu kontrol edelim. Uygulamamızı şöyle kapatayım. Tekrardan çalıştırayım. Bakın yönetici girişinden gireceğim şimdi. 39'du galiba. Evet. 2 diyorum arkadaşlar. Yönetici sayfası geldi. Peki bunu burada girdiğim zaman girecek mi? 39 2 dedim. Sakin değilsiniz lütfen. Tamam, yönetici girişi yapın. Bunu yanlış yapmışız. Hemen değiştirelim artık bunu. Bir de tam çıkarmasını yapalım. Giriş yap dedim. Apartman yöneticisi, Kardelen apartmanı, yönetici, apartman yöneticiliğinden çıkart dedim. Hemen şöyle kontrol edelim bakın. Artık sakin. Uygulamamızı şöyle tekrar kapatayım. Tekrar çalıştırayım. Bakın buradan giriş yapmaya çalışacağım şimdi buna. 39. Yöneticiyi de çıkarttık. Bakın yönetici değilsin lütfen sakin giriş yapın diyorum. Diyor. 39 dedim. 2 dedim. Sakin sayfası. Giriş yap. Bu şekilde de arkadaşlar butonumuzu aktif hale getirmiş olduk. Bir sonraki ders kaldığımız şuradaki menülerden devam edelim.